Bölüm 1 Gecenin sessiz tanığı. Dünyanın geri kalanı uykudayken, burada, dağların arasında, başka bir dünya uyanır. Bir göl, sakin, huzurlu, masmavi. Gün boyunca güneş ışığıyla parlar. Yüzeyi kuşların kanat çırpışlarıyla titrer. Çevresinde rüzgarın hafifçe salladığı otlar, sabah çiğinin parıltısını taşır. Balıklar, suyun berraklığında süzülür. Kıyıya vuran dalgalar taşlara hafifçe dokunur. Ama gün batmaya başladığında bir şey değişir. Önce rüzgar, kuş sesleri uzaklara çekilir. Gökyüzü kırmızıdan dönerken gölün suyu sessizce alçalmaya başlar. İnsan gözüyle fark etmek zor olabilir. Ama dikkatle bakarsanız, kıyıdaki taşların yavaş yavaş sudan çıktığını görürsünüz. Saatler ilerledikçe dalga sesi azalır. Suyun yüzeyi karanlığın aynası haline gelir ve gecenin ilerleyen saatlerinde göl tamamen yok olur. Geriye yalnızca ıslak toprak, yosun ve çamur kalır. Sanki biri gölü avucuyla tutmuş ve yer altına çekmiş gibidir. Sabah olduğunda ise göl yeniden doğar. Suyun nereden geldiğini, nereye gittiğini kimse görmez. İşte bu yüzden buradaki insanlar ona geceleri çalan göl der. Yüzyıllardır süren bu gizem hem korku hem hayranlık uyandırır. Bu belgeselde bu sır dolu gölün derinliklerine inecek. Efsaneleri, tarihi kayıtları ve bilimin cevapsız kalan sorularını keşfedeceğiz. Bölüm 2 İlk Tanıklar ve Unutulmuş Kayıtlar. Gölün varlığı yazılı tarihe çok az yansımış olsa da sözlü gelenekte derin izler bırakmıştır. Yüzlerce yıl önce bu bölgeye yerleşen yerli kabileler gölü hem kutsal hem tehlikeli görürdü. Onlara göre göl, gündüzleri halkın ihtiyaçlarını karşılamak için var olurdu. Ama geceleri su ruhlarının dünyasına geri dönerdi. Bu inanç yüzünden gün batımından sonra göle yaklaşmak yasaktı. Hatta köyün yaşlıları çocuklara gece gölü izlersen ruhlar seni de götürür diye öğüt verirdi. 1834 yılında buraya gelen Avrupalı bir kaşif günlüğüne şu satırları yazdı. Öğle vakti ulaştığımız göl berrak sularıyla bizleri büyüledi. Balıkların güneş ışığı altında parıldadığını gördük. O gece göl kenarında kamp kurduk. Sabaha karşı uyandığımda gözlerim gördüklerime inanamadı. Göl yoktu. Yerinde yalnızca nemli, çatlamış bir zemin vardı. Öğlene doğru su yavaşça geri geldi. Sanki hiçbir şey olmamıştı. Kaşif defterine şu cümleyi eklemişti. Tanrı'nın mı yoksa yeryüzünün derinliklerinden gelen bir oyun mu? Bu olayın ardından göl hakkındaki kayıtlar uzun süre sessiz kaldı. Çünkü o yıllarda buraya ulaşmak neredeyse imkansızdı. Kış aylarında yollar karla kapanır. Yaz aylarında ise yoğun sis ve bataklık geçişleri tehlikeli hale gelirdi. Bölüm 3 Efsaneler ve Korkular. Yerli halk, gölün geceleri çekilmesini farklı efsanelerle açıklamaya çalıştı. Bir hikayeye göre gölün altında devasa bir yılan uyurdu. Bu yılan yalnızca geceleri uyanır ve suyu yutar. Sabah olduğunda tekrar derinliklere çekilirdi. Başka bir inanışa göre göl gökyüzü ile yeraltı dünyası arasında bir kapıydı. Bu kapı her gece açılır ve su başka bir boyuta akardı. Bu boyut, yaşayanların değil, ölülerin dünyasıydı. Bazı yaşlı köylüler, çocukluklarında gölün çekildiği gecelerde, tabanında tuhaf taş yapılar gördüklerini söylerdi. Bu taşların bir zamanlar gölün yerinde kurulmuş kadim bir medeniyete ait olduğu iddia edilirdi. Bir adam gölün çekildiği bir gece orada uyuyakaldığını ve sabah uyandığında kendini kilometrelerce ötede başka bir gölün kıyısında bulduğunu anlatmıştı. Onun hikayesi, gölün yer altındaki gizli geçitlerle başka sulara bağlı olduğu inancını güçlendirdi. Bu efsaneler, gölü gözle görenlerin hafızasında derin izler bırakıyor. Ama aynı zamanda gölün yanına yaklaşmayı da tehlikeli kılıyordu. Bölüm 4: Bilimin gelişi ve ilk araştırmalar. 1970'li yıllarda bilim insanları gölün sırrını çözmek için buraya geldi. Jeologlar, hidrologlar ve mağara dalgıçlarından oluşan bir ekip haftalar süren ölçümler yaptı. İlk sonuçlar şaşırtıcıydı. Geceleri su seviyesi saatte 30 santimetreye varan bir hızla düşüyordu. Bu hız, doğal buharlaşma ile açıklanamayacak kadar fazlaydı. Dalgıçlar göl tabanına indiğinde suyun altında geniş çatlaklar buldu. Bazılarının içinden güçlü bir akıntı geliyordu. Bu akıntılar suyun yer altına doğru hızla çekildiğini gösteriyordu. Araştırma ekibi, gölün altındaki çatlakların devasa bir mağara sistemine açıldığını fark etti. Ancak o yıllarda bu mağaraların tamamına ulaşmak imkansızdı. Yine de bu bulgular, gölün yer altı nehirleriyle bağlantılı olabileceği fikrini güçlendirdi. Bilim insanları, sıcaklık değişimlerinin yer altındaki su basıncını etkileyerek bu akıntıları tetiklediğini düşündü. Ancak bir sorun vardı. Suyun çekilme düzeni tamamen tutarsızdı. Bazı geceler göl tamamen boşalıyor, bazı geceler hiç değişmiyordu. Bölüm 5: Hala çözülemeyen sır. Günümüzde gelişmiş sonar cihazları ve modern dalış ekipmanlarıyla yapılan keşiflerde gölün altındaki mağaraların bir kısmı görüntülendi. Bu mağaralar kilometrelerce uzanan yer altı nehirlerine bağlanıyordu. Ancak bu keşif bile gölün neden yalnızca belirli gecelerde boşaldığını açıklayamadı. Bazı araştırmacılar bunun yer altındaki su yollarında meydana gelen mevsimsel basınç değişimlerinden kaynaklandığını düşünüyor. Kimileri ise hala gölün tabanında bilinmeyen bir doğal mekanizmanın çalıştığına inanıyor. Yerli halk içinse değişen pek bir şey yok. Onlar hala gölü ruhların mekanı olarak görüyor. Belki bir gün tüm sırlar açığa çıkacak. Belki de bu göl, doğanın asla paylaşmak istemediği bir gerçeği saklıyor. Ve belki bazı sırlar çözülmeden kalmalı.